Merhaba arkadaşlar. Kanalımın bu ilk videosunda sizlere çok basit bir program olan ADWCleaner'ı tanıtmaya çalışacağım dilim döndüğü kadar. ADWCleaner gördüğünüz üzere Türkçe bir arayüzü var. Yani her şey Türkçe, yani neredeyse her şey Türkçe. Dosyalarda tek bir şey, o da çıkış. Araçlar karantina yöneticisi. Bakalım. Ya önceden silinenler bayağı bir sıkıntısı vardı bilgisayarın. Yani bayağı bir zararlı yazılım vardı. Bunlar var. Yardım zaten basit, daha da basitleştirmek için buton koymuşlar buraya. Şunu söyleyeyim sizlere. ADWCleaner ne yapıyor? Malware, yani zararlı yazılımları bilgisayarınızdan temizlemek için yapılmış bir program. Yani sadece bu amacı bu değil de yani detaylısını zaten sizlere birazdan videonun altına koyacağım linkten bakarsınız. Asıl amaç bu diyebilirim ama. Nasıl çalışıyor? Çok basit. Tara. Hemen genel taramasını yapacak. Klasörleri, dosyaları, Internet Explorer'ı, Firefox'u, Chrome'u, yani bulunan, elinizdeki bulunan tüm klasörleri inceleyecek hızlı bir şekilde. Bakalım şimdi. Şu an servislerde bir şey bulunmadı henüz. Tabi bunun etkisi şu var. Bu videoyu çekmeden bir 5-10 dakika öncesinde ben kendimi denemek için yapmıştım. Yapınca tabi her şey silindi. Birkaç şey kalmış olabilir. Onlar da bir açıp kapatırken kendisi otomatikman bazıları atıyor. Ondan dolayı kalıyor. Şu anda temiz gözüküyor. Ama şöyle bakalım. Klasörler temiz, dosyalar temiz, kısa yollar, Registry, Internet Explorer temiz. Firefox, şurada ufak bir şey var. Bunu sileceğiz birazdan. Chrome'da iki tane buldu. Şu Trovi, Bing, Ask bunlar şuradan geliyor. Mesela bir program indiriyorsunuz. Belki de bu program indirirken bile başınıza gelebilir. Bir program indirirken seçimi eğer mantıklı bir şekilde yapmazsanız, yani hızlı bir şekilde next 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 derseniz kendisi içerisinden toolbarlar atıyor, toolbarlar atıyor. İşte Ask.fm gibi, Trovi gibi bazı şeyler atıyor. Bing gibi kendisi motorlar atıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Dikkat etmezsek sıkıntı yok. İşte ADWCleaner bizim çözüm yöntemimiz. Şimdi şunları diyelim. Bir temizle diyelim. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz üzere bilgisayarı temizlemek için bütün çalışan programların kapatılması gerekmekte. Lütfen açık olan dosyanızı kapatıp OK'a basınız. Yani bunu yaptıktan sonra yeniden başlatmaya geçecek. Onun için videoyu kapatacağım. Başladığı zaman, tekrar açıldığı zaman bilgisayar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız yeniden başlatıldı. Bilgisayarınızı hemen açar açmaz önünüze böyle bir dosya gelecek. Yani metin belgesi gelecek diyeyim, not defteri gelecek. Metin belgesi, bu not defterinde hangi tarihte, hangi zaman diliminde yaptığınız, işte Windows 7 Ultimate Service Pack 1, bunlar yani basit şeyler. Bunlar gelecek. Tarama türü temizleme falan filan. Ne temizlediğini burada, silinen dosyayı, klasör artık HXXP denen zımbırtı karşınıza gelecek. Sizi yani bilgilendiriyor. Biz ne yaptık sorusunun cevabını burada size veriyor. Kapatıyoruz bunu.
İsterseniz bir daha taratıp olmadığını görebilirsiniz. İsterseniz de aynı şekilde devam edersiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır, çıkmayacaktır. Tabi bu biraz da gelen şeye bağlı aslında, programın güncellemesine bağlı. Biraz daha güncellemesi daha iyi olur. Orası ayrı mesele de. Yine bu şekilde iyi yani gayet yeterli olabilecek bir program. Şimdi size birazdan YouTube'da videonun altına link atarım. Oradan indirirsiniz rahatlıkla. Zaten Türkçe bir şey. Orada ayrıntılı bir şekilde yine linkte ayrıntılı bir şekilde resimler olacak. Resimlere bakarak da indirip yüklemesini yapıp kullanıma geçebilirsiniz. Yine aynı yerde, linkin olduğu yerde ADWCleaner hakkında bilgiler de var. Amacın ne olduğu, nasıl çalıştığı. Yani yeterli bir program olduğunu size söyleyebilirim. Ve size atacağım linkte de